İlk ben seni çekeyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video böyle shorts
Evet, evet arkadaşlar. Bugün sizlerle shorts videolarındaki yorumlara bakacağız. Acaba acaba kim acaba kim e, yorum, yor, yorumlardaki e, arkadaşlarımıza arkadaşlarımızın kanallarına gireceğiz.
ve yorum yapacağız. Bakın. Çek.
Acaba hangi videolar çekmiş ve bir bir videosuna bir videosuna yorum yazacağız. Hadi bakalım.
Evet, doğru dedi. Çek bakalım. Şimdi şöyle abone olanlardan başlayalım. Hatta şöyle ilk videomuza başlayalım. Tamam. Bakın. Şimdi gözümü kapatıyorum.
Kapa.
Geldim, böyle bir şey. Girilmiyor oğlum bunun kanalına. Heh. Tamam. Bunun videosu şey yok. Es geçeceğiz. Şöyle. Hak'tan şöyle bir adam. Yani adam değil miyiz? Hı. Şöyle videoları var.
Bir, bir tanesine yorum at işte.
Tamam. En son videosuna like at. Ay, yorum atalım. Bak şöyle. Videoyu izliyorsan gör. Şöyle.
Hangi hangi şey şey attın?
Şöyle en son videosunu attım. Tamam. Güzel böyle bir videosu var. Gelelim. Son bir tane daha bir kişi seçiyoruz. Kim seçecek acaba? Dur be. Böyle kalp de atalım. Kalp atacağız bir de. Gözümü kapattım. Tamam. Şöyle birisi. I'm ready iki bin yirmi beş diye birisi çıktı.
Bunu at.
Bu mı?
Bu ne ya?
Tamam. Şöyle. Attım.
Ne hangi ne yorum attın?
Tamam. Ettik. Sen, sen neredesin? Sen buradasın. Tamam. Şimdi ikinci yerimize geçeriz. on dokuz kişi var. Yine üç kişi seçeceğiz. Şöyle.
Elim yoruldu. Biraz sen tutsana, ben bakayım.
Tamam. Gözünü kapat.
Hmm. Seçeyim mi?
Hı hı. Tamam, şuna dokundu.
Bu çık. Evet, tamam.
Şuna dokundu. Dur bir ver bana.
Zümrüt
Şöyle dur bir.
P K X'te Zümra diye biri çıktı.
Evet, şöyle shorts'una girelim. Bir tane shorts'u var. Tut bir hemen. Bir şey yapacağım. Hayır, sen telefon tut. Şöyle yorumlar. Yani böyle çok oldu.
Tamam. Ne diyelim? Girdim. Türksen şöyle sana bir Türk bayrağı koyalım.
Oğlum zaten Türkçe yazıyor burada.
Doğru aslında. Şöyle Türkçeyi koyduk. Görüyor musun bilmiyorum ama koyduk. Son iki kişi daha yapacağız değil mi Kartal?
Hı.
Ben sana abone olmamışım. Hep de arkadaşlar olmadığım kişilere de abone olacağım. Ve kalp bırakacağım. Gözümü kapattım.
Tamam, buna giriyoruz.
Buna. Tamam. Dur. Bu kim?
Alparslan.
Alparslan. Tamam.
Videosu yok, abone ol.
Abone oldum.
Kalp at bir de.
Tamam. Hadi alacağım. Şimdi arkadaşlar bu ara böyle ben videolarını seversem kimin birisinin ona yorum da yapıyorum. Benim videolarımda. Son kişi sahipsiz sahipsiz yirmi bir yirmi bir tamam. Bir videosuna yorum yapalım. <laughs> Ya o, tamam. Bunda yapılmıyor. Dur bu. Bu mu video ya?
Bir tanesini seç işte.
Tamam, bir tanesini yapacağım ya. Ya. <laughs> Şöyle yapacağım. Güzel yapmışsın. Tamam. Sahipsizler tamam. Ben bıraktım.
Şimdi çıkalım ama.
Yorum yapalım be.
Bence diğer diğer videoya geçelim.
Ha, tamam tamam. Şöyle biraz daha böyle ekleyelim. Kendime de yaptım. Sana da yaptım. Gördün. Şimdi diğere geçelim. Burada yok. Burada yok. Bunda yok. Bunlar zaten yüzde yüz yok bunlarda. Heh. elli kişinin içinden beş kişiyi seçeceğiz. Hatta on pardon.
Sen tut, ben seçeyim bir, bir kere.
Tamam. Kartal seçecek.
Allah bismillah.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Başka bir yere gelelim.
Tamam. üç, iki, bir.
Tamam.
Kim?
Bakalım kanalına. Abicim yap.
Ya ver ya.
Dur.
Arkadaşlar giremiyor bulut şeyine. Ya öyle girilmiyor Kartal. <laughs> Ay şöyle bir çıktı.
Allah'ım ya. Bulut Flex diye biri çıktı.
Evet. Şöyle.
Kopya çekmemiş mi bu?
Siz.
Abone olanlara ben de oluyorum demiş.
Mesela şöyle. Al bakalım. Bakalım videoların güzel mi bakalım. Bak bu çok güzelse şu an yapacağız. Kartal sana bağlı bu. Sevdim. Seversen yapacağız.
Güzel edit yapmış. Bence yapalım.
Yorum yapalım. Tamam. Yorum yapalım sana.
Yorum.
Şöyle yorum da yapalım. Bu arada arkadaşlar mesela göstermiyorsam gizli şeyinde bir şey var. O yüzden yapamıyorum size. Şöyle. Like de attım bak sana. Sana hepsini oldum şu an.
Ya ben seçeyim mi?
Tamam sen seç. Tamam. Ben bunu yapmışım tamam.
Ya aynı.
Aynı kişi çıktı.
Güzel. Hı.
Tamam.
Fan, fa, fanatik Beşiktaşlı çıktı.
Fantastik Beşiktaşlı.
Ya hangisini seçerim? Şunu seçerim.
Tamam. Hatta, hatta sen yorum yap hadi. Sen yorum yap.
Tamam hadi.
Seversen like at. Tamam.
Yazın.
Yorumlar ne?
Dur. Ya hangisi o? Neyse tamam. Şuradan
Tamam gönder.
şöyle yap.
Tamam ver. Biraz da sen çek. Evet yaptı. Şimdi sen neredesin fantastik? Tamam. Sen şöyle yapalım. Yorum yapmadım. Şöyle. Evet. No bir X L altı. Böyle bir şey kişi çıktı.
Roblox videolar çekiyor.
Evet. Sen Türk müsün ya?
Emir, bir şey diyeceğim.
Sen Türksün tamam.
Şimdi kaç like'ın var senin şimdi?
Ya dur bir dur şu an sorma.
Önemli çünkü.
Bir tane videoyu bir tane yorumu ben attım sana. Şöyle. Yorum ekledim.
Arkadaşlar sizin için bu arada sürpriz bir şey yapacağız.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Şöyle birisi çıktı. Bay Mat Berat. Buradaysan izliyorsan sana abone olacağız. Şöyle olalım.
Tamam, yorum yapalım.
Squid Game'le ilgili çekmiş.
Şöyle.
Şimdi ben yapayım ki.
Dur ben.
Tamam çık.
Şey. Güzelsin, tamam. Sen de güzelsin. Şöyle gösterelim herkese. Tamam, görünmüyor. İzle bak. Şöyle Baymura.
Şöyle.
Mat Berat. Tamam.
Tamam.
Sen. Bu son arkadaşlar. Kimin şansını çıkarsa. Tamam, şu çıktı, dur ben.
Dur bekle bir. Kim, kiminkine girersem.
Tamam.
Tamam.
Gir.
Bekle. Arkadaşlar Tokay'la değil biri çıktı.
Toka. Toka. Ne yaptın?
Yanlışlıkla çıktım. Merak etme. Şuradan girelim.
Ver ver.
Al sen yap sen.
Çek hemen. Şöyle bir şeyleri var.
Kanalı böyle.
<laughs> Komik diye şöyle koyalım. Tamam, hadi abone olduk. Şöyle. Sen neredesin? Tamam, like atmış zaten Kartal yanlışlıkla. Ben de sana şöyle kalp şeyimi atayım. Şimdi diğer videoya geçiyoruz. on beş. Tamam, gözümü kapatıp seçiyorum.
Tamam kapat. Dur ben kapatmayayım.
Şöyle otuz üç aboneli arkadaşımız. Sana abone olmuşum ben.
Abone olmuş. Like at o zaman.
Tamam. Like atayım sana. Kartal istedi. Sana like attım. Üzülme. Şöyle. Son kişi seçiyorum buradan. Prime Ronaldo çıktı. Çok ihtiyacım var diyordu zaten.
Prime Ronaldo çıkmıştı sanki bir kere ya. Evet çıktı. Prime Ronaldo çıkmıştı.
Çıksaydı bak. Hiçbir şey yok. Gelelim. Şöyle. Prime Ronaldo izliyorsan. Şöyle.
Tamam.
Tamam.
Son iki tane yapalım.
Hay son bir.
Bir.
Burada son bir sonra diyelim.
Tamam son bir.
Tamam. Son bir arkadaşlar.
Çıktı mı? Hı. Çıktı. Bu değil mi? Evet bu. Yuna diye biri çıktı arkadaşlar. Biraz şey göster. Yuna diye biri çıktı.
Bir tane short videosuna gir.
Evet. Abone olalım.
Tamam.
Bir tane short videosuna girelim.
Gir.
Şuradan. Hangisine girelim? Şuna girdim.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Acıdı.
Tamam. Şöyle yaptık. Diğerine geçiyoruz. Tut biraz. <laughs> Ya ne gülüyorsun Kartal ya. Tamam dur be.
Maskesi kolumu çok acıttı.
Tamam. Şöyle ben de paylaş diye. Azra.
Azra diye biri çıktı.
Tamam, bu yüzden sadece abone oluyoruz. Sadece abone olmayacağım bu arada sana. Like de atacağım. Ve şey de yapacağım. Evet. Böyle notunda yazdık sana. Buradan son kişi seçeceğiz. Bak kırk beş burası. Şu an herkes
Hatta göster arkadaşlar göstermiyoruz. Şöyle.
Edit.
Başladı.
Şimdi gör. Orijinal videoyu.
Edit'teyiz.
Tamam. Hmm.
Böyle biri çıktı arkadaşlar. Emir.
Evet arkadaşlar, Kartal'ın kanalı da var. Adını söyle.
Evet, benim kanalımın adı <laughs> yanlış çektim.
Çek. <laughs>
Benim o kanalımın adı Kartalinho. İsterseniz or oraya da girebilirsiniz. Yani hiç videom yok. Çek çekeceğim bir ara.
Şimdi en son şeyimize gidiyoruz. Şöyle. Kim çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. üç. En son bu.
Arkadaşlar son bu.
Hadi. Tamam.
Gözünü kapıyorum.
Oldu mu?
Yok, tamam. Ediz Erin.
Ediz Erinç.
Shorts videosuna girelim.
Bakalım şöyle videosunu da çek. Güzel yapmış.
Evet, güzel olmuş.
Şöyle ekledik. Sana ayrıdan Ediz. Şöyle. Şimdi buralardan başlayalım böyle dünyanın filan. Şöyle. En son hangisi? Bu. Bu. Bir. Tamam.
Tona Edit Baba Piro çıktı.
Tamam. Şöyle yaptık. Çok güzel bu arada Tuna kanalım. Şimdi buradan da bir iki seçeceğim.
Ben seçeyim mi?
Seçtim, dur be.
Tamam. Buradan bir tane daha yapalım. Aa ben, ben annem ben, ben çıktım.
<laughs>
<laughs> Ben çıktım.
Sen bana yazdın bakayım. Oyun adını. No bir. Sen canlı da çekmişsin. Hadi gel izleyelim kartal.
Şu an canlı mı ya?
Evet. Şu an değil.
Ha, çık ben.
Böyle birisi.
Salele.
Şöyle ekleyelim.
Oğlum bana niye abone ol abone olup like like niye yapmadın?
Oldum.
Dışarı çıkardık.
<sighs> Beni yoruyorsun ya.
yedi sekiz yaşlarında Ayıko.
Ay.
yedi sekiz bir gün aile
Geri gidiyorum ya. Bence bu kadar video yeter arkadaşlar. Hatta bu son olsun. Dur be.
Evet bu son.
Dünyanın en dünyanın en dünyanın en gerizekalı müşterisi olarak bir bakkal tarafından dolandırıldığımı on beş yıl sonra nasıl fark ettim onu anlatayım.
İki kişi arasından seçiyoruz. Türkiye, İspanya'da Hanife ya da Şenur hadi.
Benim bir şeyleri anlamam niye sürekli on
Gözümü
Hadi.
beş yirmi yılımı alıyor ya?
kapattı.
Kapa
Ben
Şöyle.
gözünü.
ilkokuldayken ailecek hep beraber
Evet biz bakmayalım.
Evet, Hanife Tunca.
Oldu mu? Han Hanife Tuncalı çıktı.
Alkış. Abone olduk. Sadece akıl diye bir şeyin varmış. Tamam.
akşam vakti deniz kenarı.
Sadece onun öyle şey olduğu için seninkine bakalım. Sen de abone olacaksın.
Gelin size hayatta en rezil hissettiğim anlardan bir tanesini anlatayım.
Sen şimdi bunlara şey yapalım. Son bu.
Birinci sınıfta flörtleştiğim bir kız vardı. Klasik liseli ergen aşkı. Okul çıkışlarında okulun etrafındaki bir park.
Türkiye, Azerbaycan diyen İş İmparator Mahmut. Tamam.
Bu hangi karakter?
Şöyle. Bak, izliyorsan gör. Şöyle. Like'ını da atalım. Evet arkadaşlar, bugün bugün bugünlük bu kadar da görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Part ikide yapacağız tabii ki de.